Bu uzay gemisi sizi Samanyolu'nun herhangi bir yerine götürebilecek bir gemidir. İlk yolculuğu, şimdiye kadar keşfedilmiş en korkunç gezegenlere tura çıkaracak. Yanan gezegenler, yıldızlardan daha sıcak gezegenler, metal kadar sert bulutlar, ölü gezegenlerin küllerden oluşmuş uzaylıların dünyası ve yüz milyarlarca galaksi bizi bekliyor. Bu gezegenler bize yeni bakış açısı sunacak. Hayal gücünün en derinlerine inebileceğimiz ve gelecekte buralara bayrak dikecek nesilleri şimdiden hayal edebiliriz. 40 trilyon kilometre uzaktaki yeni gezegenlere yolculuğumuz başlarken, yabancı gezegenlere yelken açacağız. Ancak kozmik komşularımıza giden uzun yol, kendine özgü tuhaf ve korkunç manzaralarla kaplıdır. Neptün'ün uzak yörüngesini geçtikten sonra, sahipsiz bir bölgeye doğru ilerliyoruz. Güneş sistemimizi çevreleyen buzlu kozmik enkaza. Kuiper kuşağı. Güneş sisteminin oluşumundan kalmış donmuş tabakadan oluşan bu devasa disk yüz milyonlarca buz parçası içeriyor. Tuhaf ve korkunç görünümlü bu yer, dağılmış kayalar ve buz parçalarının arasında kalmıştır. Haumea. Yumurtaya benzeyen ve yuvarlanan bir cüce gezegendir. Buzlu bir halka taşıyan bu Plüton büyüklüğündeki tuhaf gezegen Güneş sistemimizdeki en hızlı dönen gezegendir. Muhtemelen yakın zamandaki bir darbeden kalma yüzeyine gizemli kırmızı bir nokta bulunmaktadır. Bu gezegen yani Haumea yalnız değil. Burada gizlenen eksantrik bir mini gezegen ailesi var. Makemake gibi cüce gezegenler ve kırmızı renkli bir mini Plüton olan Gonggong ince bir metan tabakaya sahip. Kuiper kuşağı 200 kadar cüce gezegeni barındıran ve bunun gibi binlercesi daha ötedeki boşlukta yüzüyor olabilir. Bir gün bu küçük gezegenler, yıldızlar arası gezginler için kozmik bir kamp ve güneşimize bağlı son bir durak olabilir. Kendi gezegenimizi aştığımızda, dünyaya en yakın olan gezegen bizi bekliyor olacak. Alpha Centauri. Bu üçlü yıldız sisteminde küçük bir kırmızı cüce yıldız olan Proxima Centauri yıldızı, Güneş gibi bir çift yıldızın etrafında yörüngede dönmektedir. Alpha Centauri A ve B. Yıldız üçlüsü Proxima'ya yaklaşırken, yıldızın etrafını saran iki devasa toz kuşağı bizi karşılıyor. Ancak daha ileride bu sistemin gerçek cevherine ilerliyoruz.
Dünyaya en yakın dış gezegen olan Proxima Centauri B'ye hoş geldiniz. Kütlesi neredeyse dünyanınkiyle aynı olan ve kayalık bir yapıyı andıran bir yoğunluk mevcuttur. Bu uzak gezegen yıldızının yaşanabilir bölgesinin tam yörüngesinde dönüyor ve su tutma potansiyeline sahiptir. Dünyaya olan benzerliği göz önüne alındığında, insanlık için bir sonraki durak olabilir. Ziyaretçiler Proxima Centauri'yi görmek için yukarıya bakıp bu iki kardeş gezegeni görebilir. Ancak kozmik komşumuz hakkında hala bilmediğimiz çok şey var. Bu yıldız o kadar değişken ki, yıldız patlamaları gezegeni şok dalgalarıyla cansız bir duruma getirebilir. Kesin olarak bilmenin tek yolu insanların zamanlarda oraya gitmesidir. Nanoprobların kullanılmasıyla bu sisteme 20 yıl gibi kısa bir sürede ulaşılabilmektedir. Eğer insanlar Proxima Centauri B'ye ayak basarsa, insanlık tarihindeki dönüm noktası olur. Bu insanlığın yıldızlar arası yolculuğa başladığında olabilir. Uzaya doğru ilerledikçe tanıdık olanı arkamızda bırakıyoruz ve insanın kavrayışının ötesinde bir gezegenle karşılaşıyoruz. Gliese 436b. Gliese 436b, dünyadan olabildiğince farklıdır. Burası son derece yıldızına yakın yörüngede dönen, yüzeyi kavurucu bir sıcaklığa sahip olup 438 santigrattır. Bu kadar sıcak bir gezegende geniş magma denizleri beklenir, fakat Neptün büyüklüğündeki bu gezegen tamamen farklıdır. Yanan buzdan bir gezegendir. Evet, yanlış duymadınız, yanan buz. Muazzam yerçekimi, atmosferdeki su buharını sıkıştırıp ice 7 adı verilen egzotik bir buz formuna dönüşmesine neden olur. Buradaki basınç o kadar yoğun ki buz buharlaşmadan yanma derecesine gelmektedir. Ancak atmosfer başka bir durumdur. Yıldızın muazzam sıcaklığı nedeniyle uzayda patlarken, yıldız ışığı kaçan gazı itip arkasında 9 milyon mil uzunluğunda kuyruklu yıldız benzeri bir kuyruk bırakıyor. Evrendeki çoğu gezegen insanlar için birer büyük tehlikedir. 39 ışık yılı uzaklıktaki küçük bir kırmızı cüce yıldız, potansiyel bir gezegensel vahaya ev sahipliği yapıyor. Bu Trappist bir sistemidir. 7 kayalık gezegenden oluşan bu gezegen ailesi Güneş'in etrafında toplanmıştır. Bu dünya büyüklüğündeki gezegenler birbirine çok yakın yörüngede dönen Merkür'ün yörünge sistemin kolayca sığabilecek büyüklüğe sahiptir. İçteki iki gezegenin yakıcı sıcaklık ve yoğun bulutlarla kaplı olmasından dolayı Venüs benzeri olduğundan şüpheleniliyor. Ve dış gezegen Trappist 1H Güney Kutbu kadar soğuk olduğu düşünülüyor. Ancak orta gezegenlerin dördü yaşanabilir bölgesinde yörüngede dönüyor ve bu da bu sistemi yaşanabilir düşüncesini akla getiriyor. Yaşanabilirlik için Trappist 1'e en umut verici adaylardan biridir. Bu gezegenlerin her biri dünyadan çok daha yaşlı, buradaki potansiyel yaşam formlarına 3 milyar yıllık bir avantaj sağlıyor. Ancak bu sistemin bir sorunu var.
Gezegenlerin her birinin gelgit açısından kapalı olduğu teorileştirildi. Yani bir tarafı güneşe dönük olup, diğer taraf ise kalıcı olarak uzayın soğuk boşluğuna maruz kalmaktadır. Yaşanılabilirlik açısından bu tür aşırı sıcaklıklar bunu neredeyse imkansızlaştırıyor. Ancak doğru koşullar altında bu gezegenlerin birinin güneşe bakan tarafında geniş okyanuslar bulunabilir. Bu devasa kavurucu gaz kütlesi, gelgit nedeniyle yıldızına kilitlenmiştir. Gündüz tarafı 3000 santigrat dereceye ulaşan şiddetli bir sıcaklıkla, bazı yıldızların yüzeyinden daha sıcaktır. Aşırı sıcaklarda gezegenin iç kısmından atmosfere ağır metaller havaya uçuyor. Bu soğuk atmosferde demir, magnezyum parçacıkları ve diğer ağır elementler metalden oluşmuş bulutlar yoğun bir şekil almaktadır. Büyük metalik toz fırtınaları şiddetlendiğinde bir yarım küreden diğerine, sağanak bir sıvı taş yağmuru püskürtmektedir. Fakat burası zenginliklerin olduğu tek gezegen değildir. Dünyadan 21 ışık yılı uzaklıktaki bu süper kütleli kayalık gezegen kozmik mücevherin nihai parçası olabilir. Trappist gezegenleri artık James Webb Uzay Teleskobu'nun ana hedefi olup biyolojik arayışı içinde atmosferlerine bakacaklar. Eğer torunlarımız bu sisteme ulaşırsa, gökyüzünü süsleyen kardeş gezegenleri görebileceklerdir. Ateşin etrafındaki kampçılar gibi her biri kendi sönük kırmızı yıldızlarının sıcaklığına tutunur gibi. Daha da ötesinde, 64 ışık yılı uzaklıkta, aldatıcı derecede barışçıl görünen bir gezegen yatıyor. Solgun beyaz bulutların olduğu, mavinin yemyeşil, derin tonlarının üzerinde süzülen bir gezegen. Fakat yaklaştıkça, bu gaz devi hiç de dost canlısı olmadığını görmekteyiz. Buradaki rüzgarlar uzayda bilinen en hızlı rüzgarlardır. Kaydedilen en güçlü kasırgalardan 25 kat daha hızlıdır. Uzaydan görünen bu harika maviler, ses hızının 7 katı olup, cam kadar keskin parçacıklardan oluşmaktadır. Eğer bu canlıları öldürmeye yetmediyse, o zaman aşırı sıcaklık öldürür. Buradaki atmosfer o kadar sıcak ki katı altını dahi eritebilir. Bu yoğun ısı, saniyede 1,3 milyar pound varan bir oranda buharlaşmasına neden olmaktadır. Bu cehennemden gökyüzü bile kaçmak ister. Karanlık kozmik alanda yolculuk yaparken, dünyadan 400 milyon ışık yılı uzaklıkta, karanlığın içinden muhteşem bir manzara çıkıyor. Bu yeni doğmuş gezegen ilk başta tanıdık gelebilir. Ancak Satürn ile karşılaştırıldığında, bu devasa gezegen, tüm gezegenlerin efendisi gibidir. Halka sistemi dünyamızdan 200 kat daha büyüktür.
Bu da yaklaşık 120 milyon kilometre genişliğindedir. Yani Dünya ile Güneş arasındaki mesafeye tekabül etmektedir. Eğer Satürn'ün halkaları bu kadar büyük olsaydı, geceleri kolayca görülebileceklerdi. Aydan çok daha büyük görünümlere sahiptir. Araştırmacılar halkalar bir boşluk içinde olduğundan şüpheleniyorlar. Mars'tan daha büyük, kocaman bir ay gibi. Zamanla çevredeki halkalar yoğunlaşıp ayın bir parçası durumuna gelecektir. Muhtemelen bunlar gibi yüzlercesi mevcut fakat şimdiye kadar gördüklerimize benzemeyen bir manzara görmekteyiz. Diğer sistemlerin ne kadar göz kamaştırıcı olabileceği konusunda Güneş sisteminin bizi hazırlamadığının kanıtıdır bu. Bazı teorilere göre Güneş benzeri yıldız sistemlerinin neredeyse yarısı, birden fazla güneş bulunmaktadır. Şiir gibi ikiz gün batımlarına ev sahipliği yapan milyarlarca gezegeni ima ediyor. Sadece 2 ya da 3 değil 4 yıldızın yörüngesinde dönen gezegenler. Vücudunuzun birden fazla gölge oluşturduğu yerler gibi aynı anda gün batımını ve gün doğumunu izleyebilirsiniz. Bu Orion bulutsusundaki 3 yıldızlı sistemin gerçek görüntüsüdür. Devasa gaz ve toz halkalarını açığa çıkaran, yeni doğmuş yıldızlar üçlüsünün etrafında dönüyor ve bu bükülmüş enkaz girdabının içinde, gizli bir gezegenin kanıtı bulunmaktadır. Aynı anda 3 yıldızın yörüngesinde döndüğü bilinen ilk gezegen. Görülen birçok gezegen var fakat bunlar gezegenlerden çok yıldızlara benzemektedir. Karanlık metan ve karbon monoksit bulutlarıyla örtülüp, ışığın %94'ünü yakalayan, kara kömürden daha koyu bir görünüme sahiptir. Kendi yıldızına yakınlığı, yerçekimine neden oluyor. Gezegenin bir yumurta şeklini almasına neden olmaktadır. Yıldızının yoğun çekimi onu şiddetli bir yok oluşa doğru sürükleyip ömrünü 3 milyon yıla indirmektedir. Ancak bazı gezegenler için ölüm hikayenin sonu değildir. Büyük yıldızlar süpernovaya dönüştüğünde, ardından gelen patlama çevredeki tüm gezegenleri yok eder. Ama bir gezegenin yok oluşu bir başka gezegenin doğmasına yol açabilir. Bu patlamanın ardından bazı yıldızlar pulsar adı verilen, hızla dönen çekirdeklere çöküp, büyük miktarda yıldız kalıntısını emerler. Ancak dış kenarda kalanlar soğuyup yoğunlaşabilirler. Ta ki sonunda yeni bir gezegen oluşana kadar.
Ama 2300 ışık yılı uzaklıktaki bu milyar yıllık pulsar bir değil 3 potansiyel zombi gezegeninin koruyucusudur. En yakını Drager'dır. Merkür'den daha küçük, kayalık bir gezegen, muhtemelen yoğun ışını radyasyonundan tamamen arındırılmıştır. Sonra şimdiye kadar keşfedilen ilk iki dış gezegene geliyoruz. Poltergeist olarak bilinen bir çift süper zombi gezegeni ve Phob'tur. Her biri dünyanın kütlesinin 3 katından fazladır. Ölü yıldızlarının parıltısına batırılmış bu gezegenlerin manzarası tamamen uzaylıların olurdu. Pulsardan gelen yüklü parçacıklar yüzeye yağdığına gece gökyüzünü parlak auroralarla aydınlatır. Isıtacak canlı bir yıldızın olmadığı ölümcül röntgen ışınlarına boğulmuş bu gibi gezegenlerin yaşam. Ancak son derece kalın atmosfere sahip gezegenlerde, ışınları ısıya dönüşüp yüzeydeki sıvı suyu ve hatta belki de yaşamı destekleyebilir. Dünyadan 2000 ışık yılı uzaklıkta, yolculuğumuzun en uzak noktasına varmaktayız. 700 katrilyon diğer gezegenler ise hala bekliyor. Galaksinin yanan merkezinden ışıkla dolu gezegenler. Süper kütleli kara deliklerin, dev su gezegenlerinin ve binlerce kilometre derinliğe ulaşan okyanusların çevresinde dönen dünyalar, bu uzak diyarları ziyaret etmek sadece bizim torunlarımızın gerçekleştirebileceği bir hayal. Eğer bir gün yabancı topraklara ayak basarlarsa ve yeni güneşlerin sıcaklığını hissederlerse, bu dünyaları tanıyan, onların oluşumlarını ve doğalarını inceleyen, bir gün onlardan bazılarını çağırmanın hayalini kuran ilk nesil olarak bizi hatırlayacaklar.